Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyiyiz vallahi. Geldik Tolga'nın filminin galasına. Eminim çok güzel bir film olacak.
Beklentiler ne yönde? Gerçekten baktığımız zaman kadroya ve fragmana.
Şahane, gerçekten şahane bir kadro. Ya ben çok eğleneceğimizi düşünüyorum açıkçası. Çünkü fragmandan o vibe'ı aldım. Bakalım inşallah öyle olur. Gişesi bol olsun.
İki karakterde bir yerde çok kilolu bir karakter var.
Evet, evet.
Bayağı
O kilolu halini ben Almeda'ya sordum. Dedim ki gerçekten kilo almadı değil mi Tolga? <laughs> Dedim hayır hayır diyor.
fotoğraflar öyle çıkınca hepimiz öyle düşündük aslında.
Değil mi ya? Herkes öyle düşündü bir anda. Bir de şey falan çok tatlı bence. Oğlunun adını vermesi falan çok tatlı oldu kesinlikle. Bir tane e, yeni proje için görüşmeye geldim. Ben de tatildeydim. Tatili bıraktım. Onlarla görüşmeye geldim. Bakalım hangisi olacak? Ben de vallahi merakla bekliyorum yani ama ikisinden biri olur.
Hayırlısı olsun. Faruk Bey'le de uzun süreli bir ilişkiniz vardı. Galiba ayrıldınız, öyle duyduk.
Evet evet ben kapattım o defteri.
Neden olduğunu öğrenebilir miyiz acaba? Üçüncü şahıslarla alakalı mı?
Vallahi yok öyle yok yok hiç öyle bir e, ya üçüncü şahıs falan yok dediğim gibi.
Ayrılık sebebi konuşuluyor çünkü. Uzun bir ilişkiydi çünkü. Hep beraber mutlu görüyorduk sizi.
Evet evet. Evet evet yani diyorum ya kapattım o defteri, artık daha mutlu olacağız.
Geri dönüşü yok yani.
Yok hayır.
Peki, çok teşekkür ederiz.
<laughs>
İnşallah mutlu olursunuz.
İnşallah hepimiz.
İyi seyirler diliyorum.
<laughs>